Mutlu akşamlar değerli izleyenler. Spor bülteni ile karşınızdayız. Sporda yaşanan gelişmeleri ekranlara taşıyacağız. Bültene başlıyoruz. 52 Orduspor ikinci yarıya Osmaniyespor maçıyla başlayacak.
Nesine 3. Lig 3. grupta mücadele edecek 52 Ordu Spor'da izin sona erdi. Mor Beyazlılar devre arası çalışmalarına kendi tesislerinde devam ediyor. Sezonun ikinci yarısının ilk maçında 52 Orduspor, Osmaniyespor Futbol Kulübü ile mücadele edecek. Zorlu karşılaşma cumartesi saat 14'te yeni 19 Eylül Stadyumunda oynanacak. Mor Beyazlılar sezonun ilk maçında deplasmanda rakibiyle 1-1 berabere kalmıştı. 52 Orduspor Nesine 3. Lig 3. grupta ilk yarıyı 29 puanla averajı ikinci sırada tamamladı. Temsilcimizin rakibi Osmaniyespor ise 20 puanla 7. sırada yer alıyor. Öte yandan 52 Orduspor, Belediye Derince Spor'dan defans oyuncusu Hüseyin Eren Bektaş ve Mardin 1969 Spor'dan orta saha oyuncusu Gencay Erten'le anlaştı.
Orduspor 1967 Teknik Direktörü Mehmet Seçkin ikinci yarıda hedeflerini gerçekleştireceklerini ifade etti.
Başlamak istiyorum. Bildiğiniz gibi ilk yarının bitimine 5 hafta kala göreve geldim ve bu süre içerisinde önemli 5 tane haftayı geride bıraktık ve netice itibariyle ilk yarıyı lider tamamladık. Ancak orası artık bitti ve ondan sonraki süreç tekrar yeniden başladı. Bir 5 günlük izinden sonra 12 günlük iyi bir kamp süresi geçirmek bize nasip oldu. Orada da yapmış olduğumuz bazı çalışmalar ve hazırlık müsabakalarıyla birlikte o etabı da tamamlayarak artık şehrimize geri döndük ve tekrar yeni hedefler ve ikinci yarının başlamasıyla birlikte bu haftanın ilk deplasmanımıza Edirne maçına en iyi şekilde hazırlanmaya tekrar yeni hedeflerle birlikte başlamış bulunmaktayız. İnşallah ilk yarıdaki performansımızı şu anda bulunduğumuz yeri sezon sonunda da göstererek şehri ve kulübümüzü koymuş olduğu hedef doğrultusunda en iyi şekilde temsil edecek ve hedefe ulaşacak bir takım göreceksiniz diye tamamlamak istiyorum sözleri.
Fatsa Belediyespor Balıkesirspor maçı hazırlıklarını sürdürüyor.
Nesine 3. Lig 2. grupta mücadele eden Fatsa Belediyespor ikinci yarının ilk maçını evinde oynayacak. Mavi Siyah Sarılılar Pazar 14'te 3. Lig 2. grubun lideri Balıkesirspor'u konuk edecek. Devre arasında teknik direktör Bekir Ozan Has'la yolları ayıran temsilcimiz takımın başına İsmail Cem Canbaz'ı getirdi. Tecrübeli teknik adam Canbaz, Fatsa Belediyespor'la ilk sınavını Balıkesirspor karşısında verecek. Playoff'un 2 puan gerisinde ilk yarıyı tamamlayan Mavi Siyah Sarılılar ikinci yarıya iyi bir başlangıç yapmak istiyor. Fatsa Belediyespor sezonun ilk maçında rakibine deplasmanda 4-1 mağlup oldu.
Sporda yaşanan gelişmeleri ekranlara taşıdık. Mutlu kalın, hoşça kalın. Altaş TV'den ayrılmayın.